Sayın Acun Ilıcalı'nın da Sayın Başkan Ali Koç'un yönetimine gireceği yönündeki iddialar oldukça güçlü.
İsmail Kartal'ın Dzeko'yu oynatmaması tamamen saha içi sebeplerden mi kaynaklanıyor?
Tamamen taktik plandan dolayı kaynaklanıyor. Herhangi bir sorun yok. Birkaç gün içerisinde ben resmi olarak adaylığını açıklamasını bekliyorum Sayın Başkan Ali Koç'un. Ali Koç adaylığını açıklasa dahi aday olması gerektiği yönünde bir e, baskı var Saadettin Saran'a. Sevilla Sportif Direktörü'nün yeni sezon transfer listesinin ilk sırasına İrfan Can Kahveci koyduğu yönünde bilgiler var.
Başkan Ali Koç intikam açıklaması yapan Konyaspor Başkanı'nı aradı mı? İrfan yirmi beş muhabire hoş geldin.
Hoş bulduk.
Fenerbahçe geçtiğimiz günlerde Dzeko İsmail Kartal tartışmasını bir açıklamayla yalanladı biliyorsun. İsmail Kartal'ın Dzeko'yu oynatmaması tamamen saha içi sebeplerden mi kaynaklanıyor?
Tamamen taktik plandan dolayı kaynaklanıyor. Herhangi bir sorun yok İsmail Kartal'la Dzeko arasında. Zaten dikkat ederseniz Dzeko bu sezon sakatlığı nedeniyle Kayserispor maçında oynamamıştı. Beşiktaş maçında da ilk kez yedek oynuyor. Onun haricindeki tüm lig maçlarında ilk on birde forma giydi Dzeko. Hem fiziksel anlamda o yoğun maç periyodunda yıpranmıştı Dzeko. Dolayısıyla tamamen taktik plan. E, çünkü Batshuayi daha hareketli, savunma arkasına koşular yapan ve son vuruşlarda iyi olan bir isimdi. Bunun da e, karşılığını aldı. Batshuayi derbide de oynadı, e, derbide sergilediği performansla iyi bir performans ortaya koyduğunu söyleyebilirim. Onu golle sonuçlandırdı zaten sergilediği performansı. Bundan sonraki süreçte kalan maçlarda evet.
Tam olarak bunu soracaktım aslında. Yani kalan maçlarda İsmail Hoca Batshuayi ile mi devam etmeyi düşünüyor ilk on birde?
Ben ben şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi taktik planla derbide Batshuayi'yi değerlendirmişti. Konyaspor maçında ben Dzeko ile başlayacağını düşünüyorum teknik direktör İsmail Kartal. Konyaspor daha kapalı bir savunma ile oynayacaktır. Dolayısıyla orada taktik bu kez Dzeko'yu ilk on birde oynatarak Batshuayi'yi yine sonradan oyuna dahil etmeyi planlıyor teknik direktör İsmail Kartal.
Yani İsmail Kartal'ın özetle Dzeko'nun performansından herhangi bir memnuniyetsizliği yok diyebilir miyiz?
Yani Dzeko'nun son maçlarda e, tabii performans olarak istenenden biraz uzak duruyor. Sivasspor maçında çok fazla gol pozisyonu kaçırdı. Çok fazla pas hatası yaptı. Beşiktaş derbisinden sonra da oyuna girdikten sonra çok fazla pas hatası yaptı. E, Batshuayi de e, süre aldığı dakikaları çok iyi kullanan bir isim. Hatta Batshuayi'nin çok daha fazla süre aldığını, alması gerektiğine inanıyorum. Zaman zaman E, zaman zaman Dzeko'yu dinlendirip Batshuayi'yi ilk on bir atması da gerekiyordu.
Ben de.
Bu, bu süre içerisinde Dzeko'yu çok fazla daha ilk on birde düşündü. Batshuayi tamamen rotasyon oyuncusu olarak düşündü teknik direktör İsmail Kartal. Ama Konyaspor maçında ben yine Dzeko ile başlayacağını düşünüyorum. Daha onunla ilgili de e, taktik taktik çalışmalarda Dzeko'yu as takımda deniyor. Burada da aslında hani hep diyorlar Dzeko ile İsmail Kartal arasında bir sorun vardı ifadesi, yani iddialarını ortaya atıyorlar. Hani e, burada belki küsecek oyuncu olsa Batshuayi'nin küsmesi gerekirdi. Çünkü sonradan e, Batshuayi iyi performans ortaya koydu. Çünkü şu anda kariyerinin en golcü sezonunu yaşıyor Batshuayi.
Ve rotasyon oyuncusu olarak.
Ama aynı zamanda rotasyon oyuncusu çok fazla ilk on birde değerlendirilmiyor. Ama Teknik direktör İsmail Kartal onu da bir şekilde ondan da en fazla verimi aldığını söyleyebiliriz. Süre aldığı dakikaya baktığımızda en verimli oyuncu şu anda Batshuayi, gol attığı gol sayısıyla beraber. Bu anlamda da yani oyuncular arasında herhangi bir sıkıntı yok, onu söyleyelim. Ve tamamen kalan dört maça odaklanmış durumda Fenerbahçe.
Ve şahsen ben gelecek sezonda Fenerbahçe yönetiminin hangi yönetim olursa olsun Batshuayi ile bence devam etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Onun, o, onunla ilgili de bir bilgi vereyim. E, Fenerbahçe Batshuayi'nin performansından memnun. Batshuayi'nin biliyorsun e, sözleşmesinde bir opsiyon maddesi var. Fenerbahçe istese bir yıl sözleşmesini uzatabiliyor. Fenerbahçe Batshuayi ile sezon sonunda masaya oturacak. Batshuayi'yi e, takımda tutacak, onu söyleyelim. Ya opsiyon maddesini de kullanarak sözleşmesini uzatacak ya da e, bir yeni bir sözleşme önereceğini de düşünüyorum ben Batshuayi'nin.
Doğru bir hareket olur.
Ve Batshuayi de Fenerbahçe'de mutlu, İstanbul'da mutlu. O da Fenerbahçe'de kalmaya sıcak bakıyor. Sezon sonunda oturacak Fenerbahçe yönetimiyle ve bir değerlendirme yapacak. Ama ben yüksek ihtimal yeni sezonda da Batshuayi'nin Fenerbahçe'de kalacağını söyleyebilirim.
İsmail Yüksek'e gelmek istiyorum. Talihsiz bir sakatlık yaşadı kendisi. Tekrardan kendisine geçmiş olsun diyelim. Hem milli takımımız için önemli bir oyuncu hem de Fenerbahçe için. Galatasaray derbisine yetişme şansı var mı ya da Euro iki bin yirmi dört'e ne dersin?
İsmail Yüksek sezonu kapattı tamamen, onu söyleyeyim.
Hiçbir maçta oynayamayacak net bir şekilde diyebiliriz.
Oynayamayacak. Çünkü ayak bileğinde bir kopma meydana geldi. Onun tedavisi dört ile altı hafta arasında değişiyor. Yani sahalara dönüşü. Tabii bir operasyon, o bu da bir iki gün içerisinde belli olacak. Operasyon mu olacak yoksa e, konservatif tedavi yöntemini, ameliyatsız tedavi yöntemi seçilerek mi bir tedavi e, süreci iz, izlenecek? Bu henüz karar verilmedi. Bir iki gün içerisinde belli olacak. E, Avrupa Şampiyonası'nı yetiştirilmeye çalışılıyor. Ama ligde kesinlikle sezonu kapattığını söyleyebilirim.
Bu konuyu da netleştirmiş olduk. Başkan Ali Koç intikam açıklaması yapan Konyaspor Başkanı'nı aradı mı? Bu, bu yönde iddialar var.
Aradığı ifade ediliyor. Bence de çok talihsiz bir açıklama oldu Konyaspor adına. Ee, onlar kendi cephelerinde şunu ifade ediyor. Hani ilk maçta dokuz yüz yirmi, dokuz yüz yirmi T L Fenerbahçe bilet fiyatlarını belirlemişti o misafir tribünü için. Onlar da bin on T L olarak belirledi. Ya aslında onu söylediğini ifade ediyorlardı. Ama şunu söyleyeyim, net bir şekilde söyleyeyim. Bence çok talihsiz bir açıklamaydı. Sayın Başkan Ali Koç da kendisine bu konudaki serzenişte bulunduğunu biliyoruz.
Başkan Ali Koç'tan devam etmek istiyorum. Kendisi aday olacak mı? Aday olursa Acun Ilıcalı Ali Koç'un yönetiminde olacak.
Birkaç gün içerisinde ben resmi olarak adaylığını açıklamasını bekliyorum Sayın Başkan Ali Koç'un.
Hı hı.
Ee, aday olacağın, aday olacağının sinyallerini vermeye başladı ve yönetiminde güçlü bir yönetim kurma yolunda da adım atacak. Sayın Acun Ilıcalı'nın da Sayın Başkan Ali Koç'un yönetimine gireceği yönündeki iddialar oldukça güçlü. Bu konuda da bilgiler var. Sayın Başkan Ali Koç'un dediğim gibi birkaç güne resmi olarak adaylığını açıklamasını bekliyoruz. Belki e, şunu söyleyeyim, eğer Fenerbahçe Olympiakos'u eleyip bir üstüne çıkmış olsaydı o, o hafta da açıklayabilirdi Sayın Başkan Ali Koç. Ama şu anda gelinen süreçte ilk başta Sayın Başkan Ali Koç şu ifadeyi kullanmıştı. Aday olmayacağını, sezon sonunda görevi bırakacağını dile getirmişti. Ancak Daha sonraki açıklamalarında yeniden bir değer, bayram sonrası yeniden bir değerlendirme yapacağını dile getirmişti. Çünkü yönetim hem yönetimden hem de kongre üyelerinden görev devam etmesi yönünde ciddi bir baskı olduğunu ifade etmişti. Şu anda aldığımız bilgiler Sayın Başkan Ali Koç'un artık karar verdiğini ve başkan adaylığı ile ilgili açıklaması yapacağını, önümüzdeki günlerde açıklama yapacağını söyleyelim. Ama tabii bu değişebilir. Yani süreç değişebilir. Eğer olası bir önümüzdeki süreçte puan kaybının yaşanması ve şampiyonluk iddiasının tamamen uzaklaşması durumunda bu sefer tepkiler artabilir. Yeniden bir değerlendirme yapabilir Sayın Başkan Ali Koç.
Peki Aziz Yıldırım aday olacak mı?
Ya bununla ilgili ancak şunu söyleyeyim. Bununla ilgili herkes bir şeyler söylüyor ama Bununla ilgili, bununla ilgili aslında net bilgi Aziz Yıldırım dışında kimse bilmiyor, onu söyleyeyim.
Evet, çok fazla söylenti var.
Aziz Yıldırım buna karar verecek. Her ne kadar bazı açıklama işte en son olarak Yüksek Divan Kurulu seçimde kurulu toplantısına katıldı. Ama şunu net bir şekilde söyleyeyim. Bununla ilgili kendi Aziz Yıldırım'ın yakın çevresindeki insanlar dahi net bir bilgiye sahip değil. Bunu ilerleyen süreçte biraz sezon bitsin, sezon bittikten sonra daha net bilgilere sahip oluruz. Çünkü Aziz Yıldırım da Fenerbahçe şampiyonluk yarışında devam ederken tamamen kulübü seçim havasına sokmak istemiyor. Bununla ilgili defalarca açıklamalar da yaptı. E, hatta biliyorsunuz her seçim konuşulurken Fenerbahçe'nin mevcut başkanının e, başkanı olduğunu, seçim sürecini e, Fenerbahçe'nin seçim havasına sokulmasının yanlış olduğunu, Fenerbahçe'nin sükunete ihtiyacı olduğunu vurgulamıştı Aziz Yıldırım. Dolayısıyla aynı görüşü devam ediyor. Konuyu Aziz Yıldırım dışında bence yakın çevresi de çok net bir bilgiye sahip değil. E, önümüzdeki günlerde bununla ilgili de net bilgiler e, artık daha fazla ortaya çıkar.
Peki Saadettin Saran'a gelelim. Saadettin Saran hala eğer Ali Koç aday olursa ben aday olmam diyor mu? Yoksa bu konuda bir e, fikir değişikliğine gitti mi?
Şöyle söyleyeyim, halen aynı devam ediyor ama şunu da söyleyeyim, yönetim kurulunda çok ciddi bir şekilde yönetim kurulu üyeleri arasında Ali Koç adaylığını açıklasa dahi aday olması gerektiği yönünde bir baskı var Saadettin Saran'a. O şunu da net bir şekilde söyleyelim. Çünkü e, Sayın Başkan Ali Koç e, görevi bırakacağını ifade etmesinin ardından Saadettin Saran ve ekibi çok detaylı bir çalışma yapmışlardı. Projelerini hazırladılar. İşte e, kulübe e, ilk etapta ne kadar maddi bir kaynak gerektiğini, bu maddi kaynağın nasıl, nasıl sağlanacağını yönündeki çalışmalarını yaptılar. Ancak e, Sayın Başkan Ali Koç'un halen net bir tavır belirtmemesi bu Saadettin Saran ve ekibinde de rahatsızlığa neden oluyor. Ve bugün ya da yarın bir toplantı yapacaklar kendileri ve bu toplantıda da yönetim kurulu üyeleri arasında da Sayın Başkan Ali Koç adaylığını açıklasa dahi Saadettin Saran'ın da adaylığa devam etmesi yönünde bir görüş belirtecekler. Saadettin Bey de dediğim gibi rahatsızlığı var aslında. Yani şu süreçte halen bir belirsizlik yaşanması konusunda bir rahatsızlığı var. Ben, ben ilk başta Saadettin Saran'ın ekibinin de Sayın Ali Koç adaylığını açıklasa dahi devam edeceği, yani başkan adaylığına, başkan adaylığından çekilmeyeceği yönünde bilgi vardı. E, bu o da e, bu süreçte biraz daha bekleyip görmek gerekiyor. Dediğim gibi yönetim kurulu üyelerinde sürekli istişare yapıyorlar. Kendi ekibiyle beraber sürekli istişare yapıyorlar. Bu istişareler doğrultusunda yeni bir karar alabilir. Yani bir bakarsınız Sayın Başkan Ali Koç adaylığını açıklar. Saadettin Bey de onun karşılığında karşı aday olarak yarışa girebilir.
Hayırlısı olsun diyelim. Sezon sonu peki Fenerbahçe'den, Fenerbahçe'den ayrılacak isimler kimler?
Şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe'de ayrılacak isimlerden önce Fenerbahçe'de hangi oyunculara teklifler var? Yani hangi oyuncular Avrupa kulüplerinin radarında? Bir, Ferdi, iki, Osayi Samuel, irfan Can Kahveci, ismail Yüksek, Oosterwolde ve Szymański.
Evet, onları öğrenelim.
Yani bu altı isme transfer teklifleri var. Fenerbahçe'nin altı ismini e, isteyen kulüpler var Avrupa kulüplerinin radarında. Bu oyunculardan bazıları, yani bir iki tanesinin ayrılma ihtimali yüksek. İşte Ferdi Kadıoğlu'nu e, Bayer Leverkusen e, ciddi olarak ilgileniyor. Takipte Napoli kulübü ilgileniyor. İngiltere'den isteyen kulüpler var. Arsenal kulübünün de Ferdi Kadıoğlu'nun ilgilendiğini biliyoruz. Ferdi'nin de yüksek bir bonservis bedeliyle yeni sezonda yolundan ayrılma ihtimali oldukça yüksek. Yine Osayi Samuel'e İngiltere'den teklifler var. İrfan Can Kahveci'ye burada da bahsetmiştik aslında. Daha önceki yayınlarımızda işte İngiltere'den üç, Fransa'dan üç, İspanya'dan, İspanya'dan diyen kulüplerin olduğunu dile getirmiştik. Şimdi bu kulüplerin aslında isimleri net belli olmaya başladı. İşte Fransa'dan Rennes kulübü ciddi olarak irfan Can Kahveci ile ilgileniyor. Sevilla kulübü İspanya'dan ciddi olarak irfan Can Kahveci ile ilgileniyor. Hatta Sevilla Sportif Direktörü'nün yeni sezon transfer listesinin ilk sırasına irfan Can Kahveci koyduğu yönde bilgiler var. İngiltere'den isteyen kulüpler var. E, bu kulüplerde e, sezon sonunda bu transfer gör- görüşmeleri daha e, resmiyet kazanacak. Şu anda resmiyete dökülmüş bir durum yok ama menajeriyle, İrfan Can Kahveci'nin menajeriyle temas halindeler. İsmail Yüksek'e de yine hem Bundesliga'dan hem de İtalya'dan, İngiltere'den ciddi kulüpler teklifte bulundu. Tabii onun yaşadığı bir şanssız sakatlık biraz üzücü oldu. Onun için Avrupa Şampiyonası büyük bir vitrin olacaktı. Avrupa Şampiyonası'nda milli takımda göstereceği performansın ardından başka kulüplerden de teklifler gelebilirdi veya denen bonservis bedelleri daha yüksek seviyeye çıkabilirdi ki devre arasında Lyon ve Lille kulüpleri İsmail Yüksek'i istemişti. Hatta ikili rakamlara kadar çıkmıştı bu transfer bedelleri. Bonuslarla beraber on beş milyon euroyu aşmıştı. Ama Fenerbahçe İsmail Yüksek'i bırakmamıştı ve İsmail Yüksek de Fenerbahçe'de kalmayı tercih etmişti. Kalma nedenlerinden bir tanesi de Fenerbahçe'de şampiyonluk yaşamaktı. Bu nedenle kaldı. Yoksa devre arasında da çok ciddi teklifler vardı ve Avrupa kulüplerinin ilgisi halen devam ediyor. Oosterwolde Fenerbahçe'ye altı milyon euro bonservis bedeliyle kadroya dahil edilmişti. Ya bu ödenen bonservis bedelleri çok tartışılmıştı. Ancak Oosterwolde de bu sezon özel İsmail Kartal'ın onun e, oynatmasıyla beraber stoperde oynatmıştı. Stoperde gösterdiği performans, o, o sonradan sol bekte gösterdiği performansla da Avrupa'nın Avrupa kulüplerinin ilgisi çekti. Ona da resmi e, teklifler gel, geliyor. Hatta Sayın İsmail Kartal şunu ifade etmişti. Herkes Ferdi'den bahsediyor ama Oosterwolde için de çift rakamlı bonservis teklifleri var ve e, önemli bir bonservis geliri elde edecek demişti Fener Oosterwolde için. Diğer bir isim ise yine Avrupa Kulüplerinin radarında olan Szymański. Fenerbahçe'nin Polonyalı oyuncusu da e, Avrupa kulüplerinin takibinde yer alıyor. E, az önce saydığım altı isim içerisinde mutlaka bir iki isimle transferi gerçekleşme ihtimali oldukça yüksek. Ancak Fenerbahçe yönetiminin hedeflerinden bir tanesi de iskelet kadroyu koruyup kadroyu çok fazla bozmadan gelecek sezonunda, yani şimdi şampiyonluk şansı hala devam ediyor Fenerbahçe'nin. E, gelecek sezonun şampiyonluğa ulaşmak, e, Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Kupalarında önemli hedefler ortaya koymak. O yüzden de iskelet kadroyu da çok fazla bozmak istemiyorlar. Yine Ömer Fayed var. Novi Pazar Kulübü'nde forma giyiyor. yirmi yaşında Mısırlı, Fenerbahçe'nin kiralık oyuncusu. Ona da Avrupa kulüplerinin teklifleri söz konusu. Ömer Fayed'in de gelecek sezon Fenerbahçe'nin stoper tandeminde yer almasını bekliyoruz. Yani transfer süreçleri bu şekilde. Batshuayi'nin yine Avrupa kulüplerinden teklifler var. Ama Fenerbahçe Batshuayi'yi bırakmayı düşünmüyor. Onun da opsiyonunu kullanarak Fenerbahçe kadroda tutacak.
Son olarak Konyaspor maçı muhtemel on birini öğrenelim senden.
Öyle söyleyeyim, aslında Fenerbahçe ideal on birinden çok fazla bir değişiklik yapmayacak.
Hı hı.
Ya, tabii burada İsmail Yüksek'in sakatlığı Fenerbahçe'nin planlarını oldukça olumsuz etkiledi. Çünkü İsmail Yüksek'in sakatlığı aynı zamanda artı yerli kuralı nedeniyle de teknik heyetin planlarını bozdu. Çünkü ya savunmada ya orta saha kurgusunda değişiklik yapmak zorunda kalacak. Fenerbahçe'nin kalede Livakovic, sağ bekte Osayi Samuel, sol bekte Ferdi Kadıoğlu. Stoper merkeze Çağlar Becao ikilisini ortaya konu, Çağlar Becao ikilisine görev vermesini bekliyoruz. Orta sahada Krunic, Fred, Szymański, orta alan sahada İrfan Can Kahveci, solunda Tadic, ileride ise Dzeko ya da Batshuayi muhtemelen onu bekliyoruz ama Dzeko'nun ben bir adım daha önde olduğunu söyleyebilirim ilk on bir tercih adına. Evet, İsmail Yüksek'in sakatlığı İsmail Kartal'ın planlarını çok olumsuz etkilediğini ifade edelim. Çünkü ligin artık final haftalarına girilirken Fenerbahçe aynı zamanda üç yerli kuralı nedeniyle de sıkıntı yaşayacak. Çünkü yaşama ihtimali söz konusu. Mesela Ferdi Kadıoğlu sol bekte, Oosterwolde sakat, Ferdi Kadıoğlu sarı kart ceza sınırında. Kalan maçta da bir kart görürse Fenerbahçe, bir sonraki bir kart görürse Ferdi Kadıoğlu bir sonraki maçta e, takımını yalnız bırakmak zorunda kalacak. İşte o sol bekte de alternatifi yok. Sol bek işte İsmail Yüksek'in yokluğunda Krunic formsuz, e, Miha Zajc zaten e, yoklar oynuyor. Bu bölgede çok fazla tercih yok. Yani o bölgede teknik direktör İsmail Kartal'ın da Krunic'in yerine Mert Hakan'ı da e, koyabilir. Mert Hakan tercihini de yapabilir. Veya orada joker oyuncu olarak Djiku'yu tercih edebilir. Yani orada Çağlar Becao stoper ikilisini koyup önlerinde ön libero'da da Djiku tercihiyle de bazı maçlarda karşılaşabiliriz.
Teşekkür ederiz. Haftaya görüşürüz.